Lise birdeyiz. Ee, belki de lise iki olabilir. Hocamız derse geldi. İşte ayağa kalktık. Günaydın faslından sonra biz oturduk. Hocamız daha oturmadan bize çocuklar dedi, Nas suresini biliyor musunuz? Nas suresi, Nas suresi. Birbirimize baktık şöyle biraz da şaşırdık falan. Hani dedi şu Kul euzu bi Rabbin Nas suresi var ya dedi o. Hah. O zaman biraz daha ha tamam dedik yani bunu tabii biliyoruz. Yıl seksen dokuz, doksan, biz Konya'dayız, muhafazakar bir yerdeyiz. Tabii ki yani Kul euzu bi Rabbin Nas suresini biliriz. Peki dedi, içinizde bunu okuyacak var mı? Şimdi dersimiz edebiyat. Yani din kültürü değil ama hocamız dedi ki yani Nas suresi okunacak. Şöyle güzel sesli birisi gelsin bakayım dedi. Neyse birisi cesaret etti. Çıktık. Sandalyeyi tahtanın önüne koydu. Hoca oraya oturdu. Şimdi Nas suresini benim de okumam lazım. Çünkü mevzuyla ilgili. Onun için okuyayım. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Arkadaş güzelce okudu, yerine geçti. Şimdi hoca dedi ki, burada dedi sizi dedi dikkatinizi çeken en baskın ses hangisi? Biz şöyle bir düşündük vesaire. İçimden tekrar herhalde sureyi de hepimiz okumuşuzdur. Acaba ses hangi ses hangi ses derken e, o bir daha o, o gözle bir daha okuyunca yani ekseriyetimiz S sesi dedik. S. Hoca da tamam dedi, doğru dedi. Yani bu surede en baskın ses S sesi. Sonra tahtaya kocaman tahtayı kaplayacak şekilde neredeyse bir S sesi, S yazdı öğretmen. Sonra da sol üst köşeye aliterasyon yazdı. Aliterasyon, biz işte lise bir, lise ikideyiz. İlk defa duyduğumuz bir kavram o gün.
Aliterasyon dedi, edebiyatta, özellikle tabii şiirde bir sesin baskın bir şekilde kullanılması, özellikle de ahenk oluşturacak şekilde o sesin fazla kullanılması gibi işte açıklama yaptı, tanımını yaptı. Sonra işte bu Nas suresinde de dedi en baskın ses S sesi, yani aliterasyon sesi. Şimdi aradan otuz beş neredeyse kırk seneye yakın bir vakit geçti. Şimdi bak hala gözümün önündedir bu anlattıklarım, sınıftaki o olay. Canlı bir şekilde zihnimde. Yani o kadar yer etmiş bende, kalıcı olmuş. Eğitimde, öğretimde herhalde kalıcılık böyle olur diyorum. Yani baştan şöyle tekrar edersek, edebiyat dersine giriyoruz. Hoca din kültürüyle alakalı Nas suresini diyor. Sonra Nas suresini sınıfta okuyoruz. Bunlar hep şaşırdığımız şeyler, ne oluyor dediğimiz şeyler. Sonra mevzuyu edebiyata, işte aliterasyona bağlıyor. Ve biz de işte otuz beş kırk sene olmuş hala işte bu mevzuyu, aliterasyonu dün gibi aklımda. Hatta bazen şiirler okuduğumda hemen aklıma acaba burada aliterasyon sesi e, nedir diye kendimce zihnimde ararım. O günlerin işte o kalıcı öğrenmenin bir faydası mı diyeyim artık şekli. Bu. Anlatacağım şey buydu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.